Hiç hayatınızda şöyle kendinizle konuşurken şöyle bir şey düşünüyor musunuz? Çalışıyorum, çalışıyorum, hedeflerime ulaşamıyorum. Veya hep bunlar benim başıma geliyor diyor musunuz? Eminim diyorsunuz. Peki şöyle bakalım olaya. Hep aynı yoldan gidip farklı sonuçlar beklemek ne kadar doğru sizce? Öyle değil mi? Peki bugün farklı bir yol seçmek ister misiniz? Hedeflerinize ulaşmak için, önünüzde farklı farklı güzel kapıların açılması için. Bugün gelin farklı bir yol seçin. Gelin koçluk eğitimlerimize katılın. Katıldığınız gün ile bitirdiğiniz gün arasında sizin kendinizdeki değişikliğin farkına varın. Türkan Koyuncu Koçluk Merkezi'nde sizi koçluk eğitimlerine bekliyoruz.